Merhaba arkadaşlar, İzmir'den Nejdat Delioğlu. Bugün tekrardan bir video ile sizlerin karşısına geldim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, aslında konumuz iki konu. Şöyle söyleyeyim, resimlerden bir stop motion yapacağız. Aynı zamanda bunu yaparken yeşil perde olayı yapmıştık daha önce. Bunu Camtasia Studio'da uygulamasını da yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız uygulamasını? Şimdi bir oyuncak bebeği yeşil perdenin önünde değişik pozlarda böyle aşağı yukarı bir 20-30 adet resmini çekiyoruz. Daha sonra bunu böyle bir sahne ve müzikli bir şekilde animasyon haline getiriyoruz. Bakıma bu da videonun PNG'si gibi olacaktır. Öncelikle buradan bizim işleyeceğimiz materyalleri seçelim. Dediğim gibi yaklaşık bir 50'ye yakın resim var. Değişik pozisyonlarda çekilmiş bebek resimleri. Onun dışında bir adet müziğimiz var. İki adet de sahne görüntümüz var arkadaşlar. Bunları şöyle aslında tek tek önce şu bebekleri işleyelim arkadaşlar. Şöyle atalım bir aşağıya gelsin. Resimlerimiz görev çubuğuna inmiştir. Sürelerini kısaltmamız gerekiyor ki şöyle bir hareketlenme olsun. Mesela elinde, kolunda, kendisinde. Ancak resimler geçtiği zaman hareket ediyor. Bu görev bantındaki bütün resimlerin böyle seçili olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar şurada herhangi bir karenin üzerine sağ tıklayıp aşağıda durasyon var. Durasyonu tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi 5 değeri var. Bunu düşürebilirsiniz. Biz bunu 50'ye girelim. Şöyle 0 arkadaşlar 0.25 yapalım ve OK diyelim. Biraz sonra bu resimlerin sıkıştığını göreceksiniz. Evet, aynen böyle stop motion ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi gelin bunun bir de arka planını değiştirelim arkadaşlar. Arkasına gördüğünüz gibi bizim iki adet ben burada sahne seçmişim. Birisini atsak yeter arkadaşlar. Şu yetecektir buraya. Evet. Şimdi bunu da seçtik. Açalım tekrardan. Şu anda sahne üstü olduğu için sadece sahne gözüküyor arkadaşlar. Resimleri seçip yukarıya çekmemiz gerekiyor komplesini. Şöyle açalım biraz hafiften.
Şurada birkaç resim fazla var. Onları da alalım. Resimleri seçiyoruz. Böyle yukarıya alıyoruz. Gördüğünüz gibi sahnemiz aşağıda kaldı. Resimler yukarıda kaldı. Bunları tümünü seçiyoruz. More'ye tıklıyoruz. İngilizcesi ne bilmiyorum da Türkçesi ben more diye okuyorum. Burada arkadaşlar şuranın tıklı olması gerekiyor. Şu mavi yeşil perdenin tıklı olması gerekiyor. Yeşil perdeyi sileceğiz biraz sonra. Buradaki renk paletini açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi renkler var arkadaşlar. Bunlardan bizim yeşil perdeye en yakınını seçiyoruz. Buradan ayarlayalım arkadaşlar. Evet, en doğrusu. Doğru rengi bulana kadar uğraşmamız lazım. Yeşil renk tamamen kayboldu. Şimdi eksiğimiz bizim burada müziğimiz kaldı. Müziği de kısalım biraz, size rahatsızlık vermesin arkadaşlar. Şimdi animasyonumuzu gördüğünüz gibi yeşil perdemiz gitti. Evet. Böyle çektiğimiz resim aynen video çekmiş canlı gibi oynamaya başladı arkadaşlar. Şu arka planı değiştirebiliriz de. Şurada bir tane daha var. Onunla değiştirebiliriz de. Bir de bununla deneyelim. Evet, arka plana istediğiniz videoyu, animasyon videosunu koyarak bu şekilde. Arkadaşlar bu animasyonları ben bizim çocuk kanalımız var. Oraya için yapıyorum. Onunla ilgili bilgi vermek istedim. Bizim birkaç kanalımız var. Bunlardan birisi de Daily Kids kanalı arkadaşlar. Çocuk kanalımız. Az önce yapıp attım bunu. Burada bunun videosunu da izleyebilirsiniz. Aynen böyle. Umarım faydalı olmuştur. Burada konumuz zaten buydu. Animasyon stop motion nasıl yapılır? Resim videoların resimlerin arka planı nasıl değiştirilir? Tabi yeşil perdede çekilmek kaydıyla oluyor bu. Bunu görmüş olduk arkadaşlar. Bugünkü çekimi de sonlandırırken her zaman dediğim gibi bilgi paylaştıkça güzeldir. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Değerli yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.